Nazım Hikmet'in hapishanede yetiştirdiği köylü çocuğu Balaban'ın yazdığı kitap Şair Baba ve Damdakiler. Bu kitabın yazarı olan Balaban, Bursa'nın Seç köyünde doğdu. Doğduğu köyde okudu ve tarım işçiliği yaptı. Adam öldürüp katil olduğunda henüz 16 yaşındaydı. Bursa hapishanesine girdi. Burası Bursa'da mı? Şimdi 14. koğuştayız. Yıl 1937, Kasım'ın 24'ü. 14. koğuş tutuklular bölümü ve Balaban anlatıyor. Her tutuklu kendince kıpırdanıyor. 6 kişi güpegündüz yataklarını sermiş, mumyalanmış gibi yatıyorlar. Soluksuz gözleri tavana çivilenmiş düşlerini görüyorlar uyanık. 3 kişi pencerede örümcek ağına takılı sinekler gibi. Penceredekilerden biri imdat istercesine bağırıp türkü söylüyor. 8 kişi kumarda. Ütülen, ütene saldırmaya hazır. 2 kişi bir volta atıyor. 4 kişi çorba içiyor karavanın başında. 5 kişi daha camiye girer gibi koğuşa girdi. Böylesine kıpırtılı, gürültülü koğuşta gösterilen yere sırayla namazdaki gibi oturdular, oturduk. Ve bir başka bölüm. Dışarıya bir gardiyan çıktı, hemen kapandı kanat. Gene açıldı, kara giysili bir kadın çıktı dışarı. Hemen kapandı kapı. Görüşçüler içeri girmek için sırada. Sıranın önündeki kadını iki kara giysili üstüne ararken sordu. Adın ne? Ayşe. Oğluma geldim, hem de babasına. Ulan burada 300 tane oğul, 500 tane baba var be. Balaban anlatmaya devam ediyor. 1943 yılının ilkbaharı. Dışarıyı bilmem ama içeride açlık var. Amanın bu ne biçim insan? İşte bir Adem baba. Sen kimsin? Çöp tenekelerinden bir şeyler bulup yiyorsun be kardeşim. Ben açım ağabey. Ben de açım ama sen aç kere açsın. Allah kahretsin bu açlığı. Çok açım. Soğan kırıntılarını buluyorum da. Peki peki anladım. Gel arkam sıra. İbrahim Ali önde, Adem Baba arkada yürüdüler gittiler koğuş bakkalına. Ver bakalım Adem Baba'ya 5 kuruşluk ekmek, 5 kuruşluk da peynir. Peynir iyi gelir açlığa.
Adem babanın yüzü göle yatmış bir dombay derisi sanki. Gözleri ekmekle peyniri görünce anasını görmüş çocuk gibi sevindiler. Adem babanın elleri yüzünden kirli kocamandı. Bu kocaman kirli eller ekmekle peyniri bir kuş yavrusu tutar gibi tuttu. Yanlışsa düzeltin. Yanılıyorsam bağışlayın ama ben diyorum ki Nazım Hikmet de yazsaydı bu kadar yazardı ve daha iyi anlatamamıştır Knut Hamsun romanlarında açlığı, aç adamın halini. Şimdi Şair Baba ve Damdakilerden birkaç tümce daha. Gecenin içinde bir adam farkında olmadan yaklaşıyordu gecenin içindeki adama. Mahpushanede ölmek acıydı. Ama mahpushanede gömülmek hepsinden beter. Ve bir karşılıklı konuşma. Bu kitaplar senin mi? Benim. Tahsilin? Seçköy Okulu'nun 3. sınıfını pek iyi ile bitirdim. Neden okuyorsun bunları? Neden yazmışlar bunları? İşte böyle bir kitap Balaban'ın yazdığı Şair Baba ve Damdakiler. Balaban 40'lı yılları ve mahpushaneyi kelimeleriyle adeta bize yaşatıyor. Şair Baba ve Damdakiler adlı kitabından pasajlar aktardığım İbrahim Balaban, şair Nazım Hikmet'in Bursa cezaevinde yetiştirdiği bir köylü çocuğudur. Nazım Hikmet annesi Celile Hanım'dan resim üzerine tüm öğrendiklerini öğretir Balaban'a. Romanın baş kahramanı İbrahim Ali ki İbrahim Balaban'dan başkası değildir. İbrahim Balaban, Nazım'ın mahpushanede mahkumlara öğrettiği aynacılık, saatçilik, dokumacılık gibi zanaatlerde pek dikiş tutturamasa da çok iyi bir ressam olarak yetişir. Çünkü onun en büyük tutkusu, asıl tutkusu vazgeçemediği resimdir. İbrahim Balaban henüz 16 yaşındayken katil olup mahpushaneye düşmüş ve sübyan koğuşuna verilmiştir. Resim çizerken İbrahim Ali'yi hayretle ses çıkarmadan seyreder çocuklar. Ve bu çocuklar ressam kardeşlerine sipariş üzerine sipariş verirler. Ali Efendi Sadıcım, şu mektubun üstüne bir çiçek çiziver. İbrahim Efendi kardeşim, şu mektuba da bir yürek çiz, üstüne de bir bıçak. Ve bir gün 1941 yılının Şubat ayının 2 ya da 3. günü 53. koğuşta Üstad yani Nazım Hikmet, İbrahim Ali'nin güzelce giyinip kuşanıp, kravat takıp saçlarını tarayıp model duran İbrahim Ali'nin resmini yapar ve Balaban o günden başlayarak şair ressamın öğrencisi olur. Şair resmi çizip dururken elindeki kalemi modeline doğru dikey tuttu. Ali onun her kıpırtısından bir anlam çıkarıp kendince bir şeyler öğrenmeye çalışıyordu. Yüzümü ölçüyor diye düşündü. Her şeyin ölçüsü olur da resmin olmaz mı? Olur elbette. Ölçsün bakalım. Ben de ölçerim bundan sonra.
İbrahim Ali'nin resmini yaparken, kalemle ölçü alırken bir yandan da ıslık çalan Nazım Hikmet bir süre sonra ıslığı bırakır, tuvali duvara dayar ve modeline şöyle der. Bugünlük bu kadar. Yarın aynı saatte gelirsin, devam ederiz. Öğrenci ustasının onun yöntemini, her şeyini öylesine benimsemiştir ki ona hemen ve aynen öykünür. Kendi koğuşuna gider gitmez İbrahim Ali Sazcı Veli'ye seslenir. Otur karşıma çabuk. Ne yapacağım karşında dedi Veli. Resmin olacak, resmini yapacağım. Resmi çizmeye başlar başlamaz bir üflük tutturdu. Yüzüne karşı bir tutuyor kalemi, bir dikine, bir yatay, kulaklar tamam. Bugünlük bu kadar. Yarın aynı saatte gelirsin, devam ederiz dedi İbrahim Ali. Nazım Hikmet hapishanede hayata yeni bir insan daha yetiştiriyordu.